Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün tekrardan C S iki'deyiz. Bugün ayar videosu geleceğini söylemiştim zaten. Bugünkü map'imiz Config Generator. Ee, normal yapımcısı şey, viewmodel Generator'un falan da yapımcısı. Crosshair Generator'un da yapımcısı. Bir tane tanıdık bir isim var. Bu arada dedikleri direkt başlıyorum buradan. Direkt Türkçe'ye alabilirsiniz buradan. Bu arada bu kelebek var ama seçemiyorsunuz buradan. Size göstereyim. Öncelikle map'te bıçak atılmadığı için buraya yazdığım komutu göreceksiniz. Tamam, bıçak falan atılabiliyor gördüğünüz üzere. Ama illa kelebek falan istemiyorsanız buradan beş yüzden başlayan bıçaklar var. beş yüz gördüğünüz üzere bayonetten başlıyor. Kaçta bitiyor? yirmi altıda falan bitiyor. Evet, yirmi altıda bitiyor. Ama bunların on biri falan boşluk herhalde. Evet, gelmiyor. on ikide falan geliyor. Burada istediğinizde alabilirsiniz. beş yüz yedide falan karamet falan var. Karamet'te devam edin. Ya config generator olayı da e, e-sporcuların ayarları. Burada sense falan. Mesela seçelim G iki'den Snax diye bir oyuncu. Burada hem çözünürlüğü de görüyor. Bu eski ama sanırsam. Tam güncel değil yani. O güncel. Bir Q falan yok bunda. Ya onun dışında hemen şuradan anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Yani bunu viewmodeli zaten anlattıydım diye biliyorum. Ama ben yine de anlatayım. Viewmodeli gö-, videosu yoktu ama galiba. X sağ sol arkadaşlar. Minimum eksi iki, iki buçuk oluyor. Böyle istediğiniz viewmodeli ayarlayabilirsiniz. Y'de öne şey herhalde. Evet. Mesela bana doğru geldi silah. Şimdi bir de daha şimdi max yaptığınız mı daha ileri gidiyor şimdi. Bu da yükseklik. Gördüğünüz üzere. Burada preset postlar var. Masaüstü, bu da klasik. Yani oyunun kendi verdiği viewmodel. Burada da hand side sol sağ ayarlayabiliyorsunuz. H tuşuna basarak da default H miydi bilmiyorum. Şu anda değiştirebiliyorsunuz. Bu da normal crosshair. Bunu anlatmayacağım. Videosu var zaten. Radar. Bu dönsün mü diyor.
Bakın. On dedim mi bana doğru. Ben döndüğüm için map de dönüyor. Off dersem ama böyle. Off, bu arada off tercih ediyorum. Off'u da öneriyorum. Çoğu yayıncı, e-sporcular falan da. Oynamayı bilenler bunu kullanır yani. Bu da ortalansın mı diyor. Yani ben, ben mi ortalanayım? Off daha iyi bir şey bence. Onu öneriyorum size de. H U D'u anlatayım size. Scale büyüklüğü. Burada istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Sadece şunu falan önerebilirim size. Bakın. İçe doğru geliyor. Şeye doğru geliyor. Hani. Mesela tam köşede olduğumu böyle bakmayın. Yani dikkatiniz kaçar falan. Bozulabilir. E, bunu isteyen arkadaşlar. La şu seksen sıfır seksen yeterli gibi geldi bana. dördü işte bu arada daha içe giriyor. sıfır seksen okey. Vertical yap. Bu da şeye, ekranın ortasına doğru geliyor. Bu default olabilir ama illa değiştirmek istiyorsanız sıfır doksan beş olabilir. sıfır doksan olabilir. Tamamen size kalmış. Bu üstte gördüğünüz üzere zaten avatarlar gözüksün mü yani diyor. Bence sayısı gözükse daha iyi. Kafa karışıklığı olmasın. Bunu size göstermiştim zaten. Arkadaşınız üstünde böyle tutunca kendi, yani sizin takım arkadaşınız olduğunu belirten bir çarpı işareti vardı. Fotoğrafını koyarım tekrardan. Show Target I D. Bakın düşman bot Valdo yazıyor. Bunu da biliyorsunuz zaten önceki videolardan. Burada diyor ki oyuncunun rengine göre Team I D'si olsun diyor. Size gösteremiyorum şu an. Şey ama yani. Oyuncunun normalde takım arkadaşınızda üstünde ismi falan canıya falan yazar. O renk kendi rengiyle alakalı. Bu da parlaklık. Oyunun kendi parlaklığı. Bunu gör-, görüntüden ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. Burada hemen kısa, direkt kısa yol olaraktan deneyebiliyorsunuz hemen. seksen altıda kalsın. H U D tamam. Default diyelim. Burada map'in yapımcısının kendi önerdiği Crosshair, viewmodel, radar, audio, ses ve müzik. Crosshair şöyle bir crosshair öneriyor. Yani kötü diyemem. Kullanılır. Ve model de böyle. Sağ el alayım hatta çoğu kişi sağ el kullandığı için. Radarda adam bunu şey yapmış ama Yani dönsün yapmış ama ben bunu öyle kullanmayacağım. Nerede radar? Ortalanmasın, dönmesin de. Böyle daha iyi. Bu da ses önerilen yani. Bu da ses bakabilirsiniz. Burada ana menü sesini kapatmış. Başlangıç seslerini de kapatmış. Round sonu sesini, Edo müzik sesi. Bu kendinize bağlı arkadaşlar. Müzik kitleri M V P olduğunuzda. Da bombalar, Rain'in sesi. on saniye uyarısı lazım bu arada, açabilirsiniz bunu. Gayet iyi. Ön kamera sesi C S G O'da vardı. C S ikide yok galiba. Bunları bilmiyorum. Konfor seviyesi falan diyor. Buranın müziklerini mute all yazıyor. Müziklerin hepsini mutele diyor. Bu da atama yapabiliyorsunuz tuşlarınıza. Radar zoom. Bakın mesela şöyle. Mesela şimdi default ne olsun? bir otuz olsun. Zoom da bir max olsun. Bu da böyle olsun. Mesela choose key diyor. Ben ne seçsem? Mesela P seçiliyor mu ki? Yoksa bunlar otomatik mi oluyor? Evet, sadece bu şeylere göre galiba. Ben V'yi seçeyim zaten yaparım. Şimdi bakın. Gördünüz mü sol üst? Aynen bu şekilde. Burada radar yerine crosshair renginizi buradan ayarlayabilirsiniz aynı şekilde. Ben size göstereyim yine. Mesela şu an yeşil. Mesela koyu mavi olsun ve ve heh. Bakın. İstediğiniz renge çevirebiliyorsunuz bunu. Ben tabii ki de kullanmayacağım. Daha şöyle yapalım. Unbind ve ve zaten çoğu kişi de şey mikrofonu kullan tuşudur. Evet, şu an çalışıyor. Default. Ne bu H U D şeymiş ya. Default hemen şöyle kalmasın ama. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar buradan istediğiniz e-sporcunun burada H U D'unu seçebilirsiniz. Bu kapalı mouse sensi. Yakında gelecek diyor. Burada istediğiniz e-sporcunun kullanabilirsiniz. Burada topluluğun gördüğünüz üzere yayıncıların, efsanelerin yani eski sporcuların falan görüyorsunuz. Güncel olmayabilir bu arada bu ayarlar. Map her gün yenilenmiyor diye biliyorum. Bu da donatorlar. Bu da kaç dolar bu harçlıkları. Bu da gizli yapmışlar.
Ben mesela burada Aurora'ya gelirsiniz. Zanti. Baba. Tekrardan geri yükleyebiliyorsunuz kendi config'inizi. Evet. Burada da normal save exit klasik. Burada hiçbir şey kaydetmeden yapabilirsiniz. Burada da ayarlar denemek istersiniz. Burada çalışabilirsiniz. Burada bot ekle falan, duvarlara ekleyebilirsiniz. A D A D yapmasını istiyor musunuz diyor. A D A D değil, normal yürüyorlar. Burada da istediğiniz map'in. Mesela Dust'ta benim crosshair çok görünmüyor. Yine de kullanıyorum ama bilmiyorum neden olduğunu. Yani olabildiğince güncel yani yapmış adamlar. Zaten bilindik yani. Bu da eski e-sporcu. Bu arada Steve iki K. Milleti dolandırıyor ama olsun. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videoları beklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.